İnternet çağında para kazanmak artık yalnızca bir alternatif değil, milyonlarca insan için temel bir gelir kaynağı haline gelmiştir. Fiziksel iş yerlerine bağlı kalmadan gelir elde etmek isteyen bireyler için dijital dünya sınırsız fırsatlar sunuyor. Online çalışma modelleri, teknolojik altyapının gelişmesiyle birlikte daha erişilebilir ve sürdürülebilir hale geldi. Bu yazıda internet üzerinden sürdürülebilir gelir yatırımlarının farklı yolları, avantajları ve uygulama stratejileri ayrıntılı şekilde ele alınacaktır. bir. Uzaktan çalışma kültürünün genişlemesi. Pandemi sonrasında uzaktan çalışma bir zorunluluk olmaktan çıkıp kalıcı bir yaşam biçimine dönüştü. Artık birçok şirket çalışanlarına esnek çalışma imkanları sunuyor. Bu durum, freelance çalışanlar kadar tam zamanlı uzaktan çalışan bireyler için de yeni fırsatlar yarattı. Müşteri hizmetlerinden yazılım mühendisliğine kadar birçok alan internet bağlantısıyla yürütülebilir hale geldi. Bu kültürel değişim, evden gelir elde etmek isteyenler için ciddi bir fırsat oluşturdu. iki. E-kitap yazarlığı ile bilgi satmak. İnternetten gelir elde etmenin en etkili yollarından biri, sahip olduğunuz bilgiyi dijital bir ürüne dönüştürmektir. E-kitap yazarlığı bu açıdan güçlü bir araçtır. Kendi deneyimlerinizi, uzmanlık alanınızı ya da ilgi duyduğunuz konuları sistemli şekilde yazıya dökerek satışa sunabilirsiniz. Amazon Kindle Direct Publishing, K D P gibi platformlar sayesinde küresel çapta okuyuculara ulaşmak mümkündür. Bir kez yazılan kitap yıllarca pasif gelir sağlayabilir. üç. Niş web siteleri kurarak reklam geliri elde etmek. Belirli bir konuda, örneğin evcil hayvan bakımı, kişisel gelişim veya finans, içerik üreten niş web siteleri reklam ve satış ortaklığı gelirleriyle kazanç sağlayabilir. Google AdSense gibi reklam servisleri sayesinde sitenizin trafiği arttıkça gelir potansiyeliniz de yükselir. Niş seçimi doğru yapıldığında S E O odaklı içerik stratejisiyle uzun vadeli pasif gelir sağlamak mümkündür. Sabırlı olmak ve kaliteli içerik üretmek bu modelin başarısında kilit rol oynar.
dört. Sanal asistanlık hizmetleri. Dijital çağda işletmeler zaman yönetimi ve organizasyon konularında destek almak için sanal asistanlara yöneliyor. Takvim planlama, e-posta takibi, veri girişi gibi işlerde görev alan sanal asistanlar dünyanın dört bir yanındaki müşterilere hizmet verebiliyor. Bu iş modeli özellikle disiplinli ve iletişimli güçlü bireyler için idealdir. Ayrıca belirli uzmanlıklar, örneğin muhasebe, sosyal medya yönetimi varsa saatlik ücret çok daha yüksek olabilir. beş. E-ticarette marka yaratmak. Kendi markanızı oluşturarak e-ticaret yapmak, internetten para kazanmanın hem yaratıcı hem de karlı yollarından biridir. Kendi ürününüzü, takı, kıyafet, sabun, el yapımı ürünler ve benzeri üretilebilir ya da özel üretim yaparak satabilirsiniz. Marka isminiz, ambalajınız ve müşteri deneyiminiz sizi rakiplerinizden ayırır. Sosyal medya pazarlaması ve etkili ürün fotoğrafçılığı bu iş modelinde başarının anahtarıdır. altı. Mobil uygulama geliştirerek gelir sağlamak. Yazılım bilginiz varsa ya da bir geliştiriciyle işbirliği yapıyorsanız, mobil uygulama üretmek karlı bir gelir kaynağı olabilir. Eğitim, sağlık, oyun ya da verimlilik uygulamaları en çok tercih edilen kategoriler arasında yer alır. Ücretsiz uygulamalardan reklam gelirleri elde edebilir ya da premium sürümle doğrudan satış yapabilirsiniz. App Store ve Google Play gibi platformlar sayesinde küresel pazarlara kolay erişim mümkündür. yedi. Online danışmanlık ve koçluk hizmetleri. Bir alanda uzmanlığınız varsa bu bilgiyi danışmanlık hizmetine dönüştürerek kazanca çevirebilirsiniz. Kariyer danışmanlığı, beslenme koçluğu, ilişki danışmanlığı gibi birçok alanda çevrim içi hizmet sunmak mümkündür. Zoom gibi video konferans araçları sayesinde birebir görüşmeler yapılabilir. Güvenilirlik ve deneyim bu alanda müşteri kazanmanın temel taşıdır. sekiz. Stok fotoğrafçılık ile görsel satışı. Fotoğraf çekmeyi seviyorsanız bu yeteneğinizi internetten para kazanma aracına dönüştürebilirsiniz. Stok fotoğraf sitelerine Shutterstock, Adobe Stock ve benzeri yükleyeceğiniz kaliteli görseller lisans başına size gelir sağlayabilir. Özellikle özgün ve kaliteli içerikler yüksek talep görür. Doğru etiketleme ve kategori seçimi satışların artmasında büyük rol oynar.
dokuz. Kripto para ve N F T ile dijital kazanç. Kripto paralar ve N F T'ler, Non-Fungible Tokens, internetten para kazanma konusunda son yıllarda büyük ilgi görmüştür. Her ne kadar yüksek risk içerse de doğru strateji ve bilgiyle ciddi kazançlar elde etmek mümkündür. Kripto staking, N F T oluşturma ve al-sat işlemleri dijital finansın yeni boyutlarını oluşturur. Ancak bu alana yatırım yaparken bilgi düzeyinizin yeterli olduğundan emin olun. İnternetten para kazanmak için onlarca farklı yöntem mevcut ve her biri kendi dinamiklerine sahip. Başarıya ulaşmak için ilginizi çeken bir alan seçmeli, sabırlı olmalı ve sürekli olarak gelişmeye açık kalmalısınız. İlk aşamada düşük gelirler başlansa bile zamanla bu iş modelleri sürdürülebilir ve tatmin edici bir gelir kaynağına dönüşebilir. Dijital dünyada yer edinmek isteyen herkes doğru strateji ve disiplinle kendi online girişimini hayata geçirebilir. Unutmayın, internet üzerinden kazanılan para yalnızca bir kazanç değil, aynı zamanda özgürlüğün de kapısını aralar.